Mehmet ismi Türklerin bulduğu en güzel isimdir. Türkiye'de en çok kullanılan erkek ismidir. Anlamı yerde ve gökte övülen olsa da güzelliği anlamında değil. Sadece Müslüman Türklere özgü bir isimdir. Mehmet isminde bir Arap göremezsiniz. Arap harflerini bilmeyenler için bu kısmı biraz anlatmam lazım. Arap alfabesi ünsüz alfabesi türünde bir yazı sistemidir. Yani harflerin E, I, Ü diye okunmasını üstün, esre, ötre denilen bu yardımcı işaretler belirler. Dolayısıyla Arapça yazılar iki parçadan olur. Harfler ve harekeler. Mesela merhaba yazacağınız zaman M, R, H, B harflerini yazıp üstün, esre, ötre koyarak bunu merhaba haline getirir. Bu arada merhaba Farsça bir kelimedir ve benden size zarar gelmez demek. Bu haliyle burada M, H, M, D yazıyor. Türkler köpeklerine düşmanlarının, çocuklarına sevdiklerinin ismini verir. Ama eskiden o kadar naif insanlarmışız ki biri çocuğa küfür edecek olursa küfürden sonra Muhammed ismi anılmasın diye harfler aynı kalıp hereke denilen sesli harfleri değiştirerek Muhammed'i önce Mehmet, zamanla da Mehmet yapmışız. Bu ince ve saygılı ruhu yansıttığı ve dünyada sadece Müslüman Türkler tarafından kullanılan bir isim olduğu için